Merhabalar, bu şok dalga tedavisi artık sürekli her yerde söylüyoruz. Sertleşme sorunlarında olmazsa olmaz. Yani ilk basamak tedavide şok dalgayı hemen tüm androloglar öneriyor. Artık tabii bilinç de arttı. Çok sayıda hastamız bu tedavileri oluyor. Seanslı bir işlem. 6 seans, 12 seans, bazen 12 seans uygulama gerekebiliyor. Tabii gelip gitmek bazen zor oluyor kliniğe. Hastalarımızın vakti olmayabiliyor. Şehir dışında olabiliyorlar, ülke dışında olabiliyorlar. O zaman ne yapacağız hocam biz diyorlar. İşte onun için güzel bir cihaz var. Self ESWT dediğimiz bir cihaz var. Self ESWT'yi bir kere alıyorsunuz, size ait oluyor Self ESWT. İstediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Tabii burada içerisinde bir de kılavuz var. Her hastalığa göre, her insana göre farklı sayıda seans tipleriyle uygulanabiliyor. FDA ve CE onayları mevcut. Yani tüm onayları alınmış. Yani bu şekilde işte Çin'den getirtilen masaj cihazları gibi değil. Uygulaması da son derece basit. Gördüğünüz gibi oldukça kompakt bir sistemi var. Sadece fişe takıyorsunuz. Ayarlamasını yaptıktan sonra şu şekilde kendi şok dalganızı kendiniz yapıyorsunuz. Eğer kliniğe gelemiyorum ya da uzun süreli kullanım gerektiren bir hastalığınız, bir sorununuz varsa Self ESWT sizin için uygun bir çözüm olabilir.